Siz ne ara çıktınız lan?
Amirim zaten bizim suçumuz yoktu ki. Bizim günahımızı aldınız siz ya. Zaten fazla da yatmadık. Sağ olsun Ercüment Bey bize burada kaçakçılık işi ayarladı. Yavru vatana, yavru millete burada işte hizmet veriyoruz.
Bunlar kim?
Sen kimsin yarram?
Küfretme lan kadına.
Lan bizi tabuta gömdüğün günü unuttuk mu sandın ha?
Oğlum salak mısın? Ne yapacaksın lan adama?
Lan Ercüment bunları yaşatır mı sanıyorsun? Sevkiyatın ortasında bunları mı düşünecek?
Sevkiyat ne sevkiyatı lan?
Sen mi geldin lan dombili?
He on yedi buçuk kilo verdim amca. Amına kodum gel lan buraya. Gel. Sen ne, ne yapıyorsun sen de? Ne yapıyorsun lan sen de bana? Ver, ver, ver. Ver. Bırak. Bırak lan. Bırak, bırak. Senin belanı. Ver lan bırak. Ver.